Evet, mutlusunuz değil mi? Bakın. Başlıyoruz, hazır mıyız? Başlayalım, başlayalım. Açtım da bunu yine. Hep açılıyor kendi ya. Başlatıyorum. Herkese selam. Ben Kateka. Bugün ailecek birlikte hep beraber Lia, Leo, Mia, Alex ve ben, yani Kateka. Daha fazla heyecanlanmadan zaten başlıktan da gördünüz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye gittik? <laughs> Nereye gittiğimizi unuttum ama hatırladım. Dağ evine tatile gidiyoruz Kate'lerim. O zaman şimdi videoyu kapatıyoruz. Sonrasında dağ evinin girişinde videoyu açıyoruz. O zaman dağ evinde görüşürüz. Evet, biz geldik. Dağ evine geldik. Arkamızda da gördüğünüz gibi zaten bir sürü dağ var arkadaşlar şöyle. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Ama bir sonraki video dağ evi ev turu vlogu olsun istiyorsanız bu videonun yorumlarına beyaz kalp bırakın, tamam mı? Evet, beyaz kalp bırakın. Ve bu vlog daha değişik olacak. Bu vlogu ben yapmayacağım. Mia ve Lia yapacak. Evet, biz yapacağız. Evet. O zaman bakalım. 10 kişi eğer beyaz kalp bırakırsa vlog gelsin o zaman. Zaten küçük bir hesap olduğumuz için 10 yeterli. Evet. O zaman şimdi içeri girelim. Gelin bakalım. Ya of. Biz buraya bir kez daha gelmiştik arkadaşlar. Lia, bisikleti yine mi burada bıraktın anneciğim? Üf, hadi ya gelin. Aa, gördüm seksek. Hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de. Hop bir de hop bir de. Sonra yine annemin kucağına hop bir de. Aferin kızım hadi. Üf.
Evin kapısı yok yani. Yani şimdi ben bakın bir hırsız taklidi yapayım, tut şunu. Kameramanım ol. Şöyle şimdi bakın izleyin. Dindir dindir din din. Bakalım bu evde bugün çalacak bir şey var mıymış? Diyor böyle hop bir de diye giriyor arkadaşlar içine. Yani kapısı yok, o yüzden hırsız girebilir ama biz buraya yani bir kapı yaptırmayı <laughs> düşünüyoruz. İnşallah yaptırabileceğiz. O zaman içeri geçelim. Bakalım. Gelin bakalım. Evet arkadaşlar gelin. Babiş. Çok rahatmış. Acayip rahatmış. Hı hı, rahat rahat rahat, bayağı rahat. Yes. Bu ne bakayım? <gasps> Bu da rahat. Bakayım. Çekil anne. Çekil. Çekil abi ya. <gasps> Bu da çok rahat ama bence bu daha rahat. Evet. Onlar tartışabilirler. Ay. Ay anne ya. Şu şey şeye benziyor. File benziyor anne. Hem de terzi fiye benziyor. Çünkü zaten terazilik yapan bir fil çünkü. Ne? Aa bu tablet çok softmuş. Ablam bana softluk öğretti. Ben de soft bir insanım. Değmişim. Nasıl kandırdım ama sizi. Ben size hiç soft olur muyum? Cıvıy cıvıy bir kız olmaya devam edeceğim. Ama güzelmiş bence pano. Yani beğendim. Şimdi kamerayı bana ver anne. Çünkü benim odama gidiyoruz. Arkadaşlar baksanıza bu çok değişik bakın. Böyle kapı, böyle kapılı asansörü var bakın bunun böyle. Bakın şuradaki olaydan babaannemin evinde de var mutfakta böyle. Aynısından sıra sıra koymuş böyle. Alt alta. Aynı bunun gibi. Çok benziyor. Ben vazgeçtim bu arada. Size odamı göstermeyeceğim. Çünkü vlog gelecek. İnşallah. Vlog gelmezse uzun zaman kendim göstereyim başka bir videoda. Evet gösterir. Evet. O zaman gelin size bakın bu yanın bir tane gizemi varmış biliyorsunuz mu arkadaşlar bakın. Bakın görüyor musunuz? Bunun arkasında 3 tane öcü varmış arkadaşlar. Böyle biri pembiş, biri açık yeşil, biri normal yeşilmiş arkadaşlar. Onu da bakın şuradan yapıyorlarmış. Bakın çıkacak mı? Çıkacağını düşünmüyorum. Şunu bir ittirsem.
Evet bakın görüyorsunuz şöyle. Bunu ittiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ittirelim. Evet. Açtım. Bakın şuraya basıyormuşuz. Gerçekten 3 tane öcü var arkadaşlar. Bakın bunlar da heykelleri. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Bile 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 bile. Evet. Bu çık bir. Tut kameramı, tutamıyor musun? Doğru, sen öcüsün. Sen pembiş olduğun için sevdim seni, gel. Öcüyü sevdim arkadaşlar. Çok sevdim, bence güzelmiş. Şöyle koyalım. Evet. Evet arkadaşlar. Biz, yani ben bugün öcülerden kurtulmaya geç kalacağım. İnşallah musallat olmazlar. Yani inşallah. İnşallah. Yardım edin. Leblebi. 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 Leblebi mi? E tabi böyle yaparsanız tabii ki de leblebi der. Demesin mi, ona da yazık. Arkadaşlar ve ben bir şey fark ettim. Bakın. Bunlar normalde şuraya koyuyorsun, şuraya koyuyorsun, şuraya koyuyorsun. Bakın gördünüz mü? Gece oluyor. Bakın çok değişik bir gizem. Sonra bunlar oluşuyordu da. Bakın şimdi. Bu şu tahta kuyusu olduğuna göre. Bu şu tahta olduğuna göre. Bu şu tahta olduğuna göre. Bunları bunların yerine göre dizsek de sabah olur mu? Deneyelim. Bakın bu hangisi? Bu şurada. Gel Öcü efendim. <laughs> Öcü gibi de gülme. Şöyle. Bunu da buraya koyalım. Yok arkadaşlar olmuyormuş. Denemeyin. Denemeyin, denetmeyin. Kapatalım bunu. Ben birazcık da korktum arkadaşlar böyle. Şimdi yani akşam oldu, taşıyacaktık, altından kol çıktı. Bu kol da bunun açılmasına neden oldu. Sizce? Şimdi bakın sihir yapacağım. Güneş olacak, tamam mı? İzleyin bakın. Lloyd.
Bakın gördünüz mü? Bakın bir de anam benim internette görmüş bakın. Böyle ayıcık var, tamam mı? Burasında oturuyorsun. Bunu böyle internette görmüş. Şuraya şöyle basınca içinde şeker çıkıyor. Bakın izleyin. TikTok'ta görmüş bunu. Bakın bakın izleyin çıkacak. Bakın. TikTok'ta görmüş annem bunu. Siz yiyinsenize. Niye yemediniz? Ya ye ya, tükürme ye. Gel ye. Şimdi tekrar benimle birlikte yapacağız, tamam mı? Evet aferin yedin. Şimdi yarısını da ben yiyeceğim. Şaka yaptım tabii ki hepsi senin. Al ye. Tıp tıp tıp. Heh, tamam. Şimdi bu burada kalsın artık. Ben de kendime yeni alayım. Annem bunu zaten TikTok'ta görmüş. Kendim yapmadım dedi. Başka bir ünlüde de varmış galiba. Tam emin değilmiş. Bunu da ben yiyeyim. Paketli mi yedim? Bir şey olmaz. Ama yine de tadı çok güzel. Öneririm. Siz de yapın. Hadi o zaman. Görüşürüz diyeceğiz. O yüzden anneme veriyorum telefonu. Evet. Arkadaşlar umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.